Sen benim 17 yaşımsın. Deli çağımsın. Sen benim ayakkabılarımın arkasına ilk basışımsın. İlk cigaram, ilk ıslığım, ilk kızgınlığım, ilk aldanışımsın. Sen benim ilk ütülü beyaz gömleğim, ilk şiirim, ilk kavgam, yaşamı ilk fark edişimsin. Sen benim 17 yaşımsın. Yazlık sinemanın kapısında saçları taralı bir oğlan. Cebinde iki gazoz parası, gönlüne tarifsiz rüzgarlar dolar. İki film bu akşam. Birinde Yılmaz Güney oynuyor, birinde Fikret Hakan. Bak Suat Sayın söylüyor cızırtılı plaktan. Rüyadır gördüğüm bütün ümitler, gözlerin aklımı perişan eyler. Aşk masalından şarkılar söyler, beni hülyalara salan gözlerin. Yazlık sinemanın kapısında saçları taralı bir oğlan. Bir külah çekirdeği, mangal gibi yüreği var, bilesin. Sen benim 17 yaşımsın, deli çağımsın, aynaya ilk bakışım, babamla ilk kavgam, evden ilk kaçışımsın. Serçeleri sevdimse senden, minibüslerde muavinlik ettiysem, bir teselli veri dinlediysem Orhan Gencebay'dan, Emirgan'da çay içtiysem, Tophane'de sabahçı kahvelerini öğrendiysem, nereden bildiysem şiirlerini Ümit Yaşar'ın, pazar sabahları kapının önünden geçtiysem, içimde kıpır kıpır bu soğuk meltem. Sen benim 17 yaşımsın. Okulu ilk asışım, ilk kez birine gümüş kolye alışımsın. Sen benim ilk sakarlığım, ilk tuhaflığım, ilk yakalanışımsın. Sen benim 17 yaşımsın.
Sen benim 17 yaşımsın.
Sen benim deli çağımsın. İlk cigaram, ilk ıslığım, ah, ilk sevdam, ilk kavgamsın. Sen benim 17 yaşımsın. Sen benim deli çağımsın. İlk cigaram, ilk ıslığım, ah, ilk sevdam, ilk kavgamsın. Sen benimsin, her şeyimsin. Sen benimsin, of, hiçbir şeyimsin. Sen benim 17 yaşımsın. Sen benimsin, her şeyimsin. Sen benimsin, hiçbir şeyimsin. Sen benim 17 yaşımsın.
Mahallenin delikanlısı elleri ceplerinde. Dudağında ıslığı, başında kavak yelleri. Şarkılar mırıldanıyor. Zalimin zulmü varsa sevenin Allah'ı var. Yeni çalıyor 45'lik plaklarda. Hayri Şahin ortalığı kavuruyor. Mahallenin delikanlısı cebinde iki gazoz parası. Yüreğinde garip bir pıtırtı. Alışmaya çalışıyor, sana alışmaya. Akşamları işportaya çıkıyor. Bir defter, bir kalem, bir de çakı alana aynayı bedava veriyor. Yani günler geçiyor 17 yaşının bütün tadıyla. Sen benim 17 yaşımsın, deli çağımsın. İlk maça gidişim, Cemil Turan'ı ilk seyredişim, ilk sevincimsin. Ben anamın muskasını nasıl astıysam göğsüme, öyle güvendiğimsin. Sabahları eskici geçiyor kapıdan. Karşı komşu Nafile teyze bakkaldan ekmek istiyor. Çocuklar top kovalıyor mahallenin arsasında. Bir bakıyorum cama da iki güvercin konuyor, iyi mi? Her şey güzel oluyor. Bu hengame nasıl yakışıyorsa İstanbul'a, bana da aşk öyle yakışıyor. Anam koş kapa diyor muslukları, 3 gündür akmayan sular geliyor. Ben 17 yaşındayım. Hayat benden yana duruyor.
Sen benim 17 yaşımsın. Deli çağımsın. Sen benim ayakkabılarımın arkasına ilk basışımsın. İlk cigaram, ilk ıslığım, ilk kızgınlığım, ilk aldanışımsın. Sen benim ilk ütülü beyaz gömleğim, ilk şiirim, ilk kavgam, yaşamı ilk fark edişimsin. Sen benim 17 yaşımsın. Sen benim, sen benim, sen benimsin. Sen benim her şeyimsin. Hiçbir şeyimsin. Hiçbir şeyimsin.
Sen benim 17 yaşımsın. Sen benim deli çağımsın. İlk cigaram, ilk ıslığım, ah, ilk sevdam, ilk kavgamsın. Sen benimsin, her şeyimsin. Sen benimsin, oh hiçbir şeyimsin. Sen benim 17 yaşımsın. Sen benimsin, her şeyimsin. Sen benimsin.